Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft Sky Block gökyüzü <laughs> düştü.
<laughs> Ayağım kaydı.
Evet, gökyüzü adaları oynayacağız. Yanımda Can Fazel var. Açıklamada kanalının linkini bulabilirsiniz. Çocuğun.
Selam, ben Can.
Şöyle bir daha atayım. Evet. Şöyle kısacası şöyle başlıyoruz.
Kayıyorum hayatın ellerinden. Gerisi sandıkta kalsın. Bak bana ne?
<laughs> Lucky Block dur lan koyma.
Koydum bile.
Dur altın doldurak. Belki güzel bir şey çıkar.
Dur. İki tane. Bu ne? Kum. Kum koymayalım. Kaktüs koyalım. Dur, ağaçları kullanma. Ağaçları kullanma.
Ağaçlar. Ulan fidanımız yok fidan. En kötüsü.
Dur. Blok niyetine kullanacak ne var? Çimen. Çimen.
Çıktı mı sana fidan?
Evet, bir tane. Dikeyim mi?
What?
Fidanı dikeyim mi?
Lan what?
Şans bloğu nerede?
O nerede?
Şans bloğu kırdın mı yoksa?
Yo ben şöyle şey alta blok koyuyordum. Üstüne geldim pat. Şey ışınlandı. Işınlanma sesi geldi yani.
Düştü mü?
Sen şuraya koy su kovasını. Ha şimdi kaç?
Şu fidanı. Ah, ah, hayır hayır hayır. Hayır.
Ah
Hayır hayır. <laughs> Gittiydim aşağıya. Suya gelsene, yanıyoruz şu an.
ben de şu anda yanıyorum. Dur. Üstündeki değerli şeyleri sandığa bırak. Envanteri koru kapalı. Bir. Bu iki. Bu da üç. Bu da dört. Ah
Şimdi elimdeki fazlalık chest'i genişletiyorum ben. Bir tane chest daha koyacağım yanına.
yap, yapma dur ağaç bir büyüsün. Tahtaya ihtiyacımız olabilir birazdan.
Mecbur eğer birimiz ölürse, bir şey olursa chest'i bari büyütelim. Malzemeleri koyacak.
Lan chest'te alan var ya.
Nasıl var ya? Ne var hani bakayım. Çok az. Al şunları buraya koyayım da.
Lan çok az. Üst üste koy eşyalarını şöylecene. Kovaları şöyle koy. Fidanlar şurada. Ahşapçı. Bak hala toprağı sola koyuyorsun. Ulan üstüne koysana öbür toprağı. Ha bak bu kadar kocaman yer açıldı baksana.
Hadi her yerde her sunucuda kale yapıyordun. Git burada kale yap bakalım.
Yapacağım. Yapmayacağımı sanıyorsan sen yanılıyorsun.
İyi de ben bu map açarken her yerde Lucky Block vardı ama. Ya da öteki
Kanka şey daha World tam şey görmedin ya. O yüzden bilmiyorsun.
ha,
Ben World'ü gördüm.
öteki adalarda olabilir.
Hayır, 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 hayır. Daha hızlı, daha hızlı. Allah'ını seviyorsan daha hızlı gel.
Lav geldi, lav geldi. Al. Üstünü açıverdim.
Öldüm.
Ya
Ya
ne vardı elinde?
her şey.
Her şeydi. Lan kovan ikisi de sende miydi?
Evet.
Senin ben var ya.
Hayır.
Kova gitti. Demir de yok.
Evet arkadaşlar, seri buraya kadardı.
Seni.
Olur la.
Sen de git.
Ya şu deliği unuttum ben ya. Şurada delik vardı ya.
Sen de git. Sen de git artık işe yaramazsın. Git.
Hayır. Ölmeyeceğim. Ölemem. Yapamam. Tohum demek. Ben mal gibi falan diyorum.
Sen nereye gidiyorsun?
Ya kanka <laughs> evim bu kadar geniş olacak.
Ana ben çakları niye açmıyorum ki? Çakları açmayı unutmuşum.
Çankları. Aa, ben de mal gibi çanklar kapalı oynuyorum değil mi?
Uzaktaki yerleri adaları görmüyoruz.
Ben bir tane ada görüyorum. <laughs> Ben başka bir şey görmüyorum. O da şurada.
Oo, oha kale var burada ya.
Bak.
Oha.
Dur <laughs> bir dakika bakmam lazım.
Evler.
Dur dur, izleyiciler öğrensin.
Evler varmış burada.
İzleyiciler öğrensin, sus.
Gel gel gel.
Oha! Oha! Oha!
Arkana bak arkana. Arkadaki yeri gördün mü?
Arkamı boş ver. Adama bak.
Oha ben o adanın adama benzediğini daha yeni fark ettim. Sen kaleye bak kaleye.
<laughs> Oha!
Kaleye bak şuradaki.
Dur, yakınlaşayım da bakayım. Gece oldu ya, tam görünmüyor.
Ben görüyorum.
Ulan biz çok mal gibi sıfırda oynuyoruz Allah'ım. <laughs> Ne, şu adama doğru biraz ilerleyelim hadi.
Hadi tamam.
Taş kaz sen.
Yol yapacağım ben.
Aa!
Oo.
Aa, kedi çıktı. O şans bloğu bir tane daha. Aha.
Lan.
<laughs> Senin olsun. Al senin olsun. Aa sandık buldum. O et var, elma var.
Ya.
5 tane ok buldum. 5 ok buldum. Çiğ et, elma.
Kaç! Kaç!
Öldü öldü öldü, tamam korkma. Oo oklar kemikler benim.
Lan ölmemiş.
Tamam.
Ölmemiş.
Şey öldü örümcek. Ha o da öldü.
Ya ben öldüm ya.
Aa örümcek ağı buldum dur. İyi iyi düşerken yardımcı olur bana. Aşağı düşersem altıma koyarım. Aa burada da sandık var. Aa bir tane de şans bloğu çıktı sandıktan. Bir kemik daha.
<laughs> Yanıma gelsene. Yanıma gelsene Can.
Bir dakika.
Can.
Bir dakika geliyorum.
Can.
Bir dakika geliyorum.
Yanıma gel.
Bir saniye. Tohum. Tamam. Hah şöyle.
Şu odaya gir ve sağa bak.
<laughs> Bu ne lan? <laughs> Bu ne?
Aa!
O zıplama. Düşersen ölürsün. Düş.
Ne zıplaması?
Uçma mı?
Uçma.
Bana da geldi uçma bu arada. <laughs> Bana da geldi. Yavaş düşüyorsun bir de. Oha bir sürü şey verdi bak.
Evet.
Sadece uçma değil. Aa kısa süreli ama ya. Dönüştürücü var mı elinde? Ne oldu lan?
<laughs> Çok garip. Kanka yanıma gel. Yanıma gel. Aşağı gel. Aşağı. Ha aşağı gel. Aşağı gelme.
Ne var orada? Görünmez bir şey mi var?
Kanka. Kanka.
Ne oldu?
Ben ne durumdayım biliyor musun? Dur videoda sana atacağım bu sahneleri. Altımda 20 tane zombi. Önümde 3 tanesi daha geliyor. Kaçmanın tek yolu buradan parkur. Hoppa. Hayır. Siz nereden çıktınız?
Bakıyorum.
Aha kolundayız. Adamın kolundayım.
Hadi lan.
Şş, gel gel. Adamın kolu bu.
Hayır be.
Omzu pardon, kolu demiş.
Omzu bu. Bakalım kolunda bizi ne bekleyecek.
Aynen. Hiçbir şey yoksa döverim seni.
<laughs> Her şey bir hiç uğruna değil herhalde. Varasıya kadar canım yarısı gitti.
Ne bileyim.
Bir hiç uğruna gelmiyor.
Aha var. <laughs> Var. Evet. Var. Hayır.
Hayır!
<laughs>
Ya lanet ya. Ya lanet ya. Hayır.
Surprise motherfucker.
Uf. O kadar uğraştık ya.
Her şeyini aldım.
Benden bu kadar seri falan iptal yani. Ben başka oynamam kesin.
İşte bak sürpriz vardı.
Evet arkadaşlar, bu bölüm bu. <laughs> Dur.
Adamın kolunda sürpriz vardı.
Sen de aşağı atla da gel yanıma.
Dur.
Evet arkadaşlar, bu bölüm buraya kadardı. Eğlendik mi? Çok eğlendik. Amacımızı başardık mı? Başardık. Karşılığını aldık mı? Almadık. Bu kadar basit.
Am
Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Woohoo!